Sayılar, bebelerin kundakları, sayılar, tabutları şehirlerin öldürülmüş, öldürülebilecek olan. Sayılar yaklaşan bir şeyleri bildirir. Sayılar bildirir uzaklaşan bir şeyleri. Nedir yaklaşan bize? Bizden uzaklaşan nedir? Dünya Savaşı bir. Dünya Savaşı iki. on dörtten on sekize, otuz dokuzdan kırk beşe, on yıl, elli dört milyon ölü, kırk dokuz milyon sakat. Ölülerle sakatların memleketi, yüz üç milyon nüfuslu bir memleket ve ayrıca öksüzleri, delileri yanık taşlarıyla. Ve gidenlerden biri evimizdendi. Gitti, dönmedi bir daha. on dokuzunda mıydı, kırkında mıydı? Aklımda kalmamış. Döndü, iki gözü kör. Gök gözlü müydü, kara gözlü müydü aklımda kalmamış. Döndü diz kapağından kesik sol bacağı. Döndü ve kapısını bulamadı evinin. on dörtten on sekize, otuz dokuzdan kırk beşe, on yıl, elli dört milyon ölü, kırk dokuz milyon sakat. Yeryüzünde yuvarlak hesap ve şimdilik iki buçuk milyarız. Yüzde seksenimiz aç. Dişlerimiz dökülüyor. Diş etlerimiz yara içinde. Ölü derilerimiz çatlak. Hele çocuklarımız. Sallanan koca kafaları, kırış kırış yüzlerinde kederli iri gözleriyle ve eğri büğrü incecik bacakları üstünde karınları davul gibi. Yeryüzünde yuvarlak hesap ve şimdilik iki buçuk milyarız. Yüzde seksenimiz aç. Yıl bin dokuz yüz altmış iki. altmış iki yılında iki avcı uçağını sofraya koysak, çevirsek ete ekmeğe şaraba salataya, kırk milyon insan doyasıya yer içer. kırk milyon kediye de artar ekmekten etten. Kediler salata yemez, şarap içmez. Kedileri ben kattım ziyafete. Balistik füzeleri filmlerde seyrettim. İki balistik füze yakıp kül eder yüz elli kitaplığı. Daha kurulmadan onlar. Belki benim kitabım da vardır içinde. altmış iki yılında bombardıman uçaklarını gördünüz mü? Son modellerini. İki bombardıman uçağı dört sağlık evini yükler yanına bombalarının. Temeli daha atılmamış dört sağlık evini koskoca pırıl pırıl ve yatakları röntgenleri umutlarıyla. altmış ikide atomlu atomsuz silahlanma yarışı on iki milyar dolar yılda. on yılda yüz yirmi bin milyar.
Yıldızların sayısına yakın mı bilmem. yüz yirmi bin milyar. Yahut yüz elli milyon yapılmamış ev. Yapılabilecek ama yapılmamış ev. yüz elli milyon ev hayaleti. Beş odalı, akarsulu, elektrikli, banyolu. Kapıları, merdivenleri, pencereleri, yüz elli milyon evin. Güneş doğarken camları, gölgeleri akşamüstü, balkonları ay ışığında. Ayının ini var. Sümüklü böceğin kabuğu. Bizimse bu işte, halimiz ortada. Bir adam tanırım. İki elli, iki ayaklı, kaytan kara bıyıklı. Otuzuna bastı bu yıl. İki oğlundan biri yedisinde, öbürü altı aylık. Anası, karısı, kaynatası ve bir fotoğraf askerlikte çekilmiş. Ya kendisinin, ya rahmetli babasının, ya kaynatasının ve bir leğen ve bir göz oda. yüz elli milyon ev. Bu evlerden bir teki, odaları, kapıları, akarsuyu, yemek masası bu evin. altmış ikide atomlu atomsuz silahlanma yarışı yüz yirmi milyar dolar yılda. on yılda yüz yirmi bin milyar dolar. Yahut yüz elli milyon yapılmamış ev. Yapılabilecek ama yapılamamış. Tanıdığım adamınki de içinde. Balkonunda ay ışığı. altmış ikide atomlu, atomsuz silahlanma yarışı. yüz yirmi milyar dolar yılda. Yahut yuvarlak hesap bir milyar ölü adayı ve ölüme hazır en azdan yarısı bütün toprakların, yarısı bütün ağaçların, balıkların, bütün yağmurların ve ana rahmine düşenlerin en azdan yarısı ölüme hazır. Tepeden tırnağa silahsızlansak, altmış üçte mi olur, altmış beşte mi artık? Atomlu atomsuz silahsızlansak, bütün iklimlerde ve insanca işlesek yeryüzü nimetlerini, çoğaltsak onları dörtte bir, kazırdık açlığın kökünü üç ayda. Dişlerimiz dökülmez olur, kanamaz diş etlerimiz, hele çocuklarımız. Keder silinir gözlerinden, eğri büğrü bacakları doğrulur, iner şiş karınları. Neyi bildirir sayılar? Neyi bildirmeli? Yaklaşan nedir size? Uzaklaşan nedir bizden?